Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Evet, bugün Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen aynı gün çektim ikinci bölümünde. Evet, bugün sizlerle, bir dakika hemen gelmeyeceğim. Bugün sizlerle işte dediğim gibi bir tane şuraya cam yapacağım. İlk önce şu tahta yere. Sonra işte birkaç işlerle ilgileneceğim ve bu sefer madene ineceğiz ondan sonra. Git şuradan be. Salak. Neyse, dediğim gibi işte. Madene ineceğim bugün. İneceğim. Demir, altın tarzı şeyler bulabilecek miyiz? Hadi bakalım. İlk bölüm bulduk. Ama şimdi bulacağız. Şunu şuraya koyacağım. Sonra bir dakika. Bir dakika, bunu kaldı sonra. Şunu koy ya. Bu yapsın bunu. Biz de o sırada şunu yakalım. Biz de ondan sonra şurayı kıralım işte. O olmuş bile. Neyse tamam, camımız oldu. Lütfen hiçbir şey yapmadan bu camı koyayım. Koydum. Evet. Evimizi yapmıştık bir önceki bölümümüzde. Şimdi yanıma bir dakika. Şuraya bir gel. Şuradaki demir ver bana. Şu toprakları ver bana. Lazım olur orada. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika. Ama taş lazım bana. Taş kazıp bir dakika. Benim buradaki taşım fazla mı? No no no. Biraz taş kazmam lazım. Hemen taş kazıp geleyim o zaman. Şurayı kapat. Şurada kırdığım bir yer var zaten. Hemen devam edeyim şuradan. İnşallah şurada falan da lav yoktur. Evet. Ama bana şey lazım arkadaşlar. Ne lazım? Hemen söyleyeyim size.
Bir tane, 2, 3. Taştan kılıç yapacağım. Demirden kazmayı yapıyorum ve yaptım. Evet, demirden kazma yaptım bir tane de. Yanıma yedek olsun diye. Eğer altın tarzı şey bulursam diye. Şimdi tahtayı koyuyorum. Çubukları koyuyorum. Demirimi koyuyorum. Etim kalsın. Taşı koyuyorum. Şimdi taş kılıç. Bir dakika şimdi. Şöyle. Bu buraya, bu buraya. Buraya, bu da buraya. Bunlar şöyle yanında dursun. Tamamdır. Haydi gidelim. Evet, şimdi arkadaşlar çıkabiliriz madenimize. Haydi. Maden yolculuğu başlasın. Elimizde kazmam. Şu tahta kazmayı alayım da. Şimdi bu sefer şuradan gitmeyi planlıyorum. Işık almadım çünkü şeyim yok. Neyim yok arkadaşlar. Bir dakika hemen söyleyeyim. Bir dakika, burada şey sesi duydum. O yüzden şunu da bir kır. O yüzden bir dakika şey aklıma geldi benim. Lamba. Şimdi meşale yani meşalem nerede bakalım meşale. Meşale nasıl yapılıyor? Kömür. 10 tane kazmış. Şimdi bir dakika bana. Şundan bir ver bana. Odun kömürü yapabiliyorduk arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Eğer odun kömürüyle yapılıyorsa meşale yapacağım. Yapılmıyorsa bir müddet kömür aramam lazım. Madene inmeden önce.
Bir dakika yazalım. Odun. Bakıyorum bakıyorum bir türlü bulamıyorum şu an kömür. Şu mesela kömür. Bunun bir tane daha olması lazım odun kömürü diye. Galiba yok. O zaman benim bir müddet kömür aramam gerekecek. Taşlı bir yeri görebiliyor muyum? Göremiyorum. Taşlık yerlerde normalde çok olur. Ama bu sefer bir türlü bulamadım kömür. O zaman çok fazla uzaklara gitmeyeceğim.
Evet, sonunda arkadaşlar yatağımızı yaptık. Yatağımı buraya koyacağım. Bir dakika, tam böyle şeye koydum. Tam şuraya bak. Haydi. Zombiler var, zombiler var. Kaç kaç. Hala zombi geliyor mu? Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç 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 kaç. Çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar, eve girdik mi hoca? Arkadaşlar giremiyorlar. Kapıyı açamıyorlar. Hani. Manyak. Evet, dışarıda bir sürü koyun var. Ama yanım etrafımda zombiler geziyor. Hadi bir öl. Bir ölsene, bir öl. Bir öl de git ya, git. Çıkayım dışarıya. Oo, 4 seviye oldu arkadaşlar. İnekler var orada. Pis bir, pis bir.
Evet, yola çıktım. Biraz gezeyim. <clears throat> Oo, burası da güzelmiş. Oo, burada atlar var ama bir türlü taşlık alan bulamadım. Neyse. <clears throat> Bu bölüm başka ne yapsam bilemiyorum. Ekin ekebilirim mesela. Tarla yapabilirim. Neyse. Arkadaşlar, bu bölüm hiçbir şey yapamadık. <clears throat> Ama camımızı düzelttik. Dediğim gibi eğer bir dahaki bölümde kömür bulursam madene ineceğiz. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Bu tarz videoların daha çok gelmesi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız hala abone olup like atın.